Nisa suresi 1. ayet üzerinden ele alalım. Şimdi diyor ki, ey insanlar, sizi nefsi vahideden yaratan Allah'a karşı takvalı olun. Yani onun sınırlarına uyup korunun. Nefsi vahide. Nefsi vahide nedir? Dişi bir kelimedir. Aynı İngilizce'deki he, she gibi. Arapçada da dişi ve erkek kelimeler vardır. Nefsi vahide dişi bir kelimedir. Nefs can demektir. Vahide de tek demektir. Yani bugün bilimin söylediği tek hücreli bir canlı. Tamam mı? Tek hücreli bir canlı. Ve halaka minha zevceha diyor. Minha zevceha. Şimdi minha ha zamiri de dişi. Zevceha da eşini de ondan yarattı. Şimdi ondanı Adem'e götürüyorlar. Tamam mı? Minha'yı Adem'e götürüyorlar. Ya bunlar Kur'an meali yazmış ya. Ya bunlar Kur'an meali yazmış. Minha zamiri dişi zamirken sen erkek olan Adem'e ha zamirini nasıl gönderiyorsun? Yani onların çevirisi şöyle. Geleneksel çevirilerin çoğu. Allah Adem'i yarattı. Nefsi vahide Adem'dir. Eşini de ondan yarattı. Yani o kaburgasından yarattı. Şimdi minha zamiri ondan. Ondan kim? Ondan nereye gidiyor? Adem'den yarattıysa Adem erkek. Minhu olması gerekir. Peki minha nereye gider? Nefsi vahideye gider. Nefsi vahide nedir? Bugün bilimin dediği tek hücreli bir canlı. Ve besse minhuma ricalen kesiren ve nisaa diyor. Ve o tek hücreli canlıdan diyor birçok erkek ve dişi yaydı diyor. Aynı anda birçok erkek ve dişi. Dolayısıyla şu soru tabi sorulabilir. Bunda bir sıkıntı yok. İnsanlar bilmiyor, sorar. Ben ona bir şey demiyorum ama yanlış bir sorudur. Çünkü ilk insan diye bir şey yoktur. Aynı anda birçok erkek ve dişi aynı anda yaratılmıştır. Nisa suresi 1. ayete göre. Kaldı ki geleneğin inandığı Adem'in yaratılması, Adem'in kaburgasından eşinin Havva'nın yaratılması iddiasını Nuh suresi 17. ayet çöpe atar. Niye çöpe atar? Allah ne diyor Nuh suresi 17. ayette? Vallahu enbeteküm minel erdi nebata diyor. Sizi yerden bitki olarak bitiren Allah'tır. Bak, bitki gibi bitiren diye çeviriyorlar. Orada gibi de geçmez. Bitki gibi olması için vallahu enbeteküm minel erdi kenebata olması lazım. Orada kenebata demiyor, nebata diyor. Dolayısıyla ne anlama gelir?
Sizi yerden bitki olarak bitiren Allah'tır. Demek ki yaratılışın ilk başlangıcı yerden bitki olaraktır. Yani kaburga maburga yok. Çöpe atar zaten. Yani Nuh suresi 17. ayet çöpe atar. Nisa suresi 1. ayette de tek hücreli canlıdan aynı anda birçok erkek ve dişinin aynı anda birçok erkek ve dişinin yayılması anlamına gelir. Bu da ne anlama gelir? İlk insan diye bir şey yoktur. İlk insanlar vardır. Zaten Kur'an'daki yaratılış ifadesi, yaratılış anlatımıyla bugün bilimin anlattığı şeyler birbiriyle uyuyor. Yani örnek vereyim, mesela bilimin söylediğiyle Kur'an ayetlerinin söylediğini hakkında birkaç tane örnek vereyim ben. Uyuştuğunu göreceksiniz. Şimdi bilim ne söylüyor? Bilimin söylediği, benim yaptığım araştırmalar. Şimdi bilimin söylediği, bakın ya bu bilimin söylediğini diyorum. Benim yaptığım araştırma yaptığım yer yanılmış olabilir, bilmem ne olabilir. Benim yaptığım araştırmada aklıma oturan veriyi şimdi sizinle paylaşacağım ben. Siz bir araştırma yapmışsınızdır, farklı verilere ulaşmışsınızdır. Belki sizinki doğrudur. Ben bunun bir iddiasında değilim. Benim yaptığım araştırmada Kur'an ayetleriyle birlikte birbiriyle uyuşan verilerden bahsetmek istiyorum size. Şimdi örnek veriyorum. Mesela diyor ki İnsan suresi 1. ayet. İnsanın üzerinden çağlar boyu çok çok uzun bir zaman geçmemiş miydi ki insan anılmaya değer bir varlık değildi diyor. Tamam mı? Bunun öncesine bakın, İnsan suresi 1. ayetin hemen öncesine Nuh suresi 14. ayeti koyun. Nuh suresi 14. Ne diyor orada? Sizi tavır tavır yarattı diyor. Yani aşama aşama yarattı. Evrelerden geçirerek yarattı. Evrelerden. Bu evreyi ifade eden ayet nedir? Nuh 14'ün hemen yanına İnsan 1'i koyun. Evrelerden geçirmek nedir? Demek ki Allah İnsan suresi 1. ayete göre insanı yarattığı zaman insan henüz böyle anılmaya değer bir varlık değil. Bilim ne diyor bu konuda? Bilim diyor ki İnsan diyor, yeryüzünde insan türleri vardı diyor. Bunlara bir takım isimler veriyor bilim. Homo sapien, Homo erectus, Homo georgius, Neandertaller. Değişik değişik 7-8 tane, 9 tane isim sayıyor. Tamam mı? Bu türler vardı diyor. Ve devamında şöyle söylüyor. Diyor ki bunların içerisinde diyor Homo sapien içlerinde beyni gelişmiş olan en zeki olan Homo sapien'di diyor. Tamam mı? Yani şu anki ön beyin, evet. Tamam mı?
Bunu da neye bağlıyor? Ateşin bulunması. Önceden hayvanları avladıkları avcılıkla geçiniyorlar. Tamam mı? Acıktıkları zaman avlanıyorlar, karınlarını doyuruyorlar, yan gelip yatıyorlar. Dağınık yaşıyorlar. Tamam mı? Dağınık yaşıyorlar. Sonra Homo sapien ateşi keşfediyor. Beyin yapısı daha gelişmiş ya, alet yapabilme yeteneğine sahip. Ateşi keşfedince bu sefer eti ne yapıyor? Pişirerek yiyor. Pişirerek yediği zaman etle pişirerek beslendiğinde daha çok gıda alıyor ve bilimin söylediğini söylüyorum. Beyni daha çok gelişiyor Homo sapien'in. Tamam mı? Ve daha zeki olmasından kaynaklanıyor ne yapıyor? Basit silahlar yapıyor, aletler yapıyor. Ve Homo sapien ne yapıyor? Yeryüzündeki diğer homo türlerinin hepsinin yok ediyor. Tamam mı? Yok ediyor. Yani yeryüzünün halifesi oluyor. Yani Homo erectus'un, Homo georgius'un bilmem ne diğer homo türlerinin yerine geçiyor. Halife ne demektir? Birinin yerine geçmek demektir. Tamam mı? Birinin yerine geçmektir. Halifenin anlamı budur. Birinin yerine geçmek. Hani Bakara 30'da diyor ya, hani Rabbin meleklere ben yeryüzüne bir halife kılmaktayım. Yani yeryüzüne birilerinin yerine geçen bir topluluk kılmaktayım. Tamam mı? Ne diyor melekler? Sen yeryüzünde kan dökmekte ve bozgunculuk yapmakta olan, yeryüzünde kan dökmekte ve bozgunculuk yapmakta olan birilerini mi yeryüzünde halife kılmaktasın? Yani bunlar yeryüzünde kan döküyor, bozgunculuk yapıyor. Ne yapıyor? Bilimin verdiği verilere bakarak ne yapıyor? Homo sapien diğer türleri yok ediyor. Ve ne yapıyor? Yeryüzünde hakimiyeti ele alıyor ve onların yerine geçiyor. Halife oluyor onların yerine. Tamam mı? Sonra ne oluyor? Bilim ne diyor? İnsanlık daha sonra tarımı keşfediyor diyor. Tamam mı? Tarımı keşfediyor ve yerleşik hayata geçerek toplu yaşamaya başlıyor diyor. Şimdi Allah ne diyordu Adem'e? Ey Adem, sen ve eşin bahçeye yerleşin. Tamam mı? Burada Adem ve eşi nedir? Bir prototiptir. Mevzu sadece Adem ve eşi değil. Yani onlar iki kişi değiller. İnsanın iki türü, yani iki şeyi, erkeği ve dişisi üzerinden bütün erkek ve dişileri örnek veriyor. Ve ne diyor? Sen ve eşin Bahçede yerleşin. Yani bu neyi ifade eder? Bilimin sunduğu veriye göre insanların yerleşik hayata geçmesini ifade eder. Nereye yerleşiyorlar? Bahçeye. Yani yerleşik hayata geçmesini ifade ediyor. Yani insanlık yerleşik hayata geçiyor, tarımı keşfediyor ve ondan sonra ne başlıyor? Bir de ne başlıyor? Cennetin varakı diyor Araf suresinde. Cennetin varakı. Şimdi varak kelimesi Ashab-ı Kehf kıssasında ne olarak geçiyor? Genelde nasıl çevirirler? Gümüş akçe. Sen bu gümüş akçeyle şehre in de oradan bize temiz yiyecekler al. Orada da varak geçiyor. Bak Araf suresinde de cennetin varakı diyor. Yani ne demek? Ademoğlu tarımı keşfetti, yerleşik hayata geçti, artık değerli şeyler üretmeye başladı. Tamam mı? Değerli şeyler üretmeye başladı ve Adem için ne diyor? Cennetin varakını üst üste istiflemeye başladı diyor. Tamam mı? Üst üste istiflemeye başladı. Adem'in cennetin varakını, yani değerli eşyalarını üst üste biriktirmeye başladığı zaman ne oluyor? Allah'ın ona yasakladığı şecereyi ihlal etmiş oluyor. Şecere nedir? Şecere Nisa 65'te ne diyor Nisa 65'te? Aranızdaki şecerede Allah ve Resulünü hakem yapın. Nasıl çeviriyorlar orasını? Aranızdaki ihtilafta Allah ve Resulünü hakem yapın diyor, değil mi? Şecere burada güzel bu anlamda kullanıyorlar, tamam mı? Ama iş Adem İblis kıssasına gelince oradaki şecereyi ağaç, yasak elma, bir meyve bilmem ne saçmalıyorlar. Halbuki şecere dallı budaklı işlerdir. Yani çekişmenin kaynağı olan dallı budaklı ihtilafa neden olan şeylerdir. Adem'e yasaklanan da buydu işte. Neydi? Ey Adem, yerleşik hayata geç. Bahçeye yerleş. Tarımını yap. Ben senin acıktığın zaman yiyeceğin, karnını doyuracağın, susadığın zaman susuzluğunu gidereceğin her şeyi yarattım. Ama şecereye yaklaşma. Nedir o şecere? Çekişmenin kaynağı olan biriktirme tutkusu. Cennetin varakını biriktirme, biriktirme. İblis nasıl kandırmıştı Adem'i? Ey Adem! Allah sana bu şecereyi yasaklamasının sebebi şu.
Daha melik olmayasın, yani daha güçlü olmayasın ve daha huld olmayasın. Yani daha güçlü, kuvvetli ve daha kalıcı bir güce sahip olmayasın diye sana bunları yasakladı diyor. Ve Adem ne yapıyor? İnsanoğlu. Ayrıca bu kıssayı anlatırken şunu söyleyeyim. Bugüne güncelleyin bunu. Kur'an hikaye anlatmıyor yani. Kur'an hikaye anlatmıyor. Bugüne güncelleyin. İnsanların çoğaltma yarışından üst üste biriktirme, daha güçlü olması ve gücünün kalıcı olması için nasıl şecereyi ihlal ettiğini görün. Nasıl dallı budaklı işlere bulaştığını, nasıl çekişme kavga çıkardığını görün. Bugün birebir bugün aynı şey yapılıyor. Bugün birebir bugün insanoğlu Allah'ın o şeceresini ihlal ediyor. Daha güçlü olayım ve gücüm kalıcı olsun diye şecereyi ihlal ediyor. Ne diyordu? Adem cennetin varakını üst üste biriktirmeye başladı diyor. Tamam mı? Kur'an'dan başka ayetlerle örnek vereyim. El-hakümü't tekasür hatta zurtumul mekabir. Çoğaltma yarışı sizi oyalayıp durdu ta ki kabirlere kadar. Ve devamında ne diyor? Kella lev te'alemune ilmel yakin leterevunnel cahim. Tamam mı? Kella lev, Tekasür suresinde ya. Çoğaltma yarışından dolayı diyor. Tamam mı? Çoğaltma yarışından dolayı dünyayı cehenneme çevirdiniz fakat görmüyorsunuz diyor. Veya az önce ne demiştik? Adem daha güçlü olayım ve gücüm kalıcı olsun diye şecereyi ihlal etmişti değil mi? Hümeze suresine gelin. Ne diyor? Ellezî cema'a mâlen ve addede <coughs> yahsebu enne mâlehu ahlede diyor. Yani o ki malı üst üste biriktirir, sayar. Yani Adem'in cennetin varakını üst üste biriktirmesi gibi ve yahsebu enne mâlehu, malının kendini ölümsüz kılacağını zanneder diyor, hesap eder diyor. Aynı Adem'in yaptığı hata, bakın Hümeze suresinin hemen 2. 3. ayetleri. Adem'in yaptığı hatanın aynısı. Malı üst üste biriktiriyor ve malının kendini ölümsüz kılacağını zannediyor. Başka bir örnek vereyim. Başka bir örnek vereyim. Adiyat suresi. Soluk soluğa koşan atlar diyor. Tamam mı? Soluk soluğa koşan atlar. Güncelleyelim bu ayeti. O günün soluk soluğa koşan atları bugünün savaş uçaklarıdır. Tamam mı? Savaş uçaklarıdır bugünün savaş uçakları. Çarparak kıvılcım saçanlar diyor mesela Adiyat suresi. Çarparak kıvılcım saçan nedir? Bombalardır, roketlerdir, füzelerdir. Topluluğun içine dalanlar diyor. Sabahleyin baskın yapanlar diyor ki baskınlar genelde gece sabaha karşı saatlerde yapılır. Tamam mı? Bunlar anlatırken ne diyor?
İnsan Rabbine karşı çok nankördür ve kendisi de buna şahittir. Ve o malı diyor şiddetli bir şekilde sever diyor. Ve malı çok sevdiği için bunları yapar diyor. Adem'in yaptığı da aynıydı. Yani bu ayetleri birbirine bağladığın zaman yaratılıştan Adem İblis kıssasına geldik. Tamam mı? Yani baktığınız zaman Adem İblis kıssasındaki anlatı, Adem'in bahçeye yerleşmesi, insanların yerleşik hayata geçmesi. Tamam mı? Ondan sonra yerleşik hayata geçince işte cennetin varakı, değerli eşyaları birikince bu sefer insanların birbiriyle kavga, ihtilaf etmeye başlaması. Tamam mı? Bunun öncesinde Homo sapien'in kan döken, Bakara 30'daki kan dökerek, bozgunculuk yaparak diğer homo türlerini yok etmesi ve yeryüzünün halifesi olması, yeryüzünde egemenliği ele geçirmesi. Aslında bilimin verileri Kur'an ayetleriyle de uyuştuğunu görüyoruz. Bu arada Adem İblis kıssasına da konunun akışı gereği değinmiş olduk. Yani bu konuda söyleyeceğim bu.